Oğlum bir görün lan. Çok güzel lan. Böyle bir bakışı var. Nazar boncuğu olsan çatlarsın lan. Böyle bir duruşu var kanka. Gemi olsan batarsın. Kanka bir gülüşü var. Ömür olsan, olsan bitersin.
Genç bir kardeşimiz var. Ağzına süt doldurup akıta akıta şarkı söylüyor. Instagram'dan falan baktım ama bu arkadaşın ismini bulamadım. Bence gayet yaratıcı bir video çekmiş. Bunu tutmuşlar, Twitter'da yayınlamışlar. Adama ağza alınmayacak sözler etmişler. Tabi laf edenlerin hepsi sadece klavye delikanlıları, hiçbir işe yaramayan, boka sürülecek akılları olmayan, sadece böyle boş boş yorum yapan adamlar. Şimdi sizinle beraber bu ağızdan süt akıtmalı videoyu bir analiz edelim. Daha sonra da yapılan yorumlara bir göz atalım.
Yalan söyleme gözlerime bak. Yalan söyleme gözlerime bak.
Videoya başlamadan önce aşağıdan like atan ve kanala abone olan kardeşlerime çok teşekkür ederim. Tabi bu tarz videolardan anında haberdar olmak için de bildirimlerinizi açmayı sakın unutmayın. İlk olarak arkadaşın ağzı çok garip. Değişik bir diş teli takmış. Sanırım gümüşten ve çok pahalı. Bir de bu diş telinde böyle vampir dişler var ve onlar da gümüşten. Yani bu diş telini sadece ağız sağlığı için takmamış. Aynı zamanda bunları birer aksesuar olarak da kullanmayı başarmış. Yani diş teli takmaktan çekinen, ay ben öyle çok kötü görünürüm diyenler varsa bakın bu arkadaş yolunu bulmuş ve diş telini çok güzel kullanmış ve vücuda oturtmuş. Videoda kullanılan başlıca materyal de süt. Sütün markasına dikkat edin arkadaşlar. Bakın halk süt. Burada bence subliminal bir mesaj vererek halktan biri olduğunu izleyiciye geçirmek istemiş. Başka markalar da kullanabilirdi ama hayır. Her detayı düşünmüş ve halktan kopmamış. TikTok videosundaki şarkı da aynen bu içerik gibi çok iyi düşünülmüş, araştırılmış ve kafa patlatılmış. Şarkıda ne söylüyor? Yalan söyleme gözlerime bak. Burada şarkı gözleri işaret ederken ağzından süt boşalması sizi bir ikileme düşürüyor. İzlerken gözlerine mi baksam yoksa ağzından lıkır lıkır akan süte mi baksam diye bir kontrpiyede kalıyorsunuz. Bu on saniyelik içerikte bana göre asıl derin manalar içeren başka öğeler de var. Anlatınca birazdan bana hak vereceksiniz. Tabii benim bu videoda bahsetmediğim, göremediğim, atladığım şeyler varsa sizler de eğer bunları gördüyseniz mutlaka aşağı yorumlara yazın ve aşağıda seviyeli bir tartışma ortamı yaratalım. Lütfen küfür, hakaret ya da benzeri şeyler yazmayın. Zira bu arkadaş çok daha güzel yorumları hak ediyor. Şimdi delikanlının boynundaki dövmelere dikkatli bakın. Orada bir yangın var. Çok büyük bir patlama olmuş. Ne bileyim beş yüz dönüm orman yanmış ve tam bu iş bitti derken ağzından aşağı akan sütlerle yangın söndürülmeye çalışılıyor. Aynen bir itfaiyecinin hortumundan akan su gibi. Yani yangınlara ve felaketlere de bu kısa videoda bir gönderme yapılmış.
Sakın ormanda ateş yakmayın. Özellikle yazın ormanlarımızda lütfen ateş yakmayın. Arka kısma dikkatli bakınca demir parmaklıklı bir kapı görünüyor. Eser sahibi burada tutsaklığı ve hapsedilmişliği de anlatmaya çalışarak cezaevinde TikTok kullanan kader mahkumlarını da unutmamış. Tabii onlara da asla bir karamsarlık aşılamamış. Bakın hemen üst tarafta tavan arasından kaçış koridoruna açılan bir kapak var. Bence anlatmak istediği şey sakın karamsarlığa kapılmayın. En zor durumlarda bile mutlaka bir kaçış yolu vardır. Eğer dikkatli bakarsanız videoyu çektiği mekanın arka duvar rengini de yavru ağzı olarak seçmiş. Yavru ağzı rengi yeniden doğuşu, özgürlüğü ve tertemiz bir dünyayı temsil eder. Videoda ağzından akan beyaz şey neydi? Süt. Doğar doğmaz ne içeriz? Süt. Yani bu video, arka fon rengi, ağzından akan süt, bunların hepsi özellikle ayarlanmış ve çok iyi düşünülmüş. Arka tarafta boynunun sağ kısmında duvarda iki adet priz var. Bunların biri insanlığın en büyük icadı elektriğe ulaşmaya, diğeri de yüz yılın süper buluşu internet kablosu takmaya yarayan bir fiş. Kısıtlı bir alanın olsa da her şeyden mahrum gibi görünsen de istediğiniz zaman özgür olabilirsiniz. Sizi hiçbir şeyin kısıtlamasına, engellemesine sakın izin vermeyin demek istemiş. Gelelim taktığı küpelere. Bence bir obje olarak çok şık olsa da farklı bir dinin sembolü olduğu için ben buna yorum yapmayacağım. Sadece yakışmış deyip geçiyorum. Şu kısacık videoda inanın daha o kadar çok araştırılacak ve üstüne konuşulacak şey var ki. Mesela mor renkli kalpli kolye, siyah renk slip atlet, boyanmamış parmaklıklar, beyaz pimapenli kapıya içeriden asılmış koyu renk deniz gezmiş parkası. Yani bu on saniyelik videoya inanın binlerce sayfa kitap bile yazılır. Sizler de lütfen aşağıya bu objelerin sizin için ne ifade ettiğini yazın. Hep beraber okuyalım ve bilinmeyenleri gün yüzüne çıkartalım. Videonun başında arkadaşın ismine ulaşamadığımı söylemiştim. Onun için kendisine nasıl hitap edeceğimi bilmiyorum. Kısacası ona modern çağın filozofu diyebiliriz. Ben bu kardeşimize medeni cesaretinden ve böyle derin anlamlar içeren bir video yaptığı için çok teşekkür ederim. Ne yalan söyleyeyim, yıllardır binlerce içerik yaptım ama ben bunu daha önce niye düşünmedim diye beynime kızıyorum. Filozof kardeşim, sakın sen kimseye aldırma. Kötü yorumları sakın kafana takma. Bildiğin doğrulardan ayrılma ve böyle içerikler üretmeye devam et. Şu an itibariyle bakıyorum, arkadaşımız TikTok'ta bin aboneye bile ulaşamamış. Bu ne demek? Ülkemizdeki kaliteli içeriklerin izlenmediğinin ve takdir edilmediğinin bir kanıtı daha demek. Dünya küçük. Olur da bir gün karşılaşırsak seninle beraber süt akıtmalı bir grup videosu çekmek çok isterim.
Ağzımızdan.
İzleyen herkes için söylüyorum, bu videoda aa, ağzımdan çıkan bütün kelimeler tamamen samimi düşüncelerim. Şimdi isterseniz biraz da Twitter'da bu video için gelen linç yorumlarına bir göz atalım. Süt on altı T L olmuş, ziyan ediyorsun.
Baştan beri söylediğim şey buydu işte. Bakın adam sanatı ziyan olarak görüyor. Şu videoyu çekmekteki motivasyonun ne acaba? Zaten senin bunu anlamanı beklemiyorduk. Sen git TikTok'ta dilenen, ağzına yüzüne maske kapatıp bir gül geldiğinde kafasını duvarlara vuranları izle, tamam mı? Ağzına bak, su akıtan klima gibi. Beni dinle ileri zekalı. Su akıtmayan klima yoktur, tamam mı? Her klimanın mutlaka bir su tahliye borusu vardır. Evladım olsan sokağa atardım. İnşallah kardeşim senin evladın olmaz. Olursa da belediye ekipleri, zabıta ekipleri onu senin elinden alsınlar. Çünkü senden iyi bir ebeveyn olamaz. Bir gün başkan olursam bu TikTok'u kapatacağım. Bak kardeşim sana şöyle söyleyeyim. Bir, başkan olamazsın. İki, TikTok'u kapatamazsın. Çünkü Amerikan başkanının gücü bile TikTok'u kapatmaya yetmedi, tamam mı? İsraf olmasaydı keşke, ağzıma akıtabilirdi. Bu yorumu ciddiye almak istemiyorum ama arkadaşlar gerçekten de videonun sonlarına doğru kamera birden aşağı inseydi ve aşağıda birinin aha, dökülen sütleri ağzına tekrar topladığını, yani bir süt transferi olduğunu görseydik bu içerik çok daha anlamlı olurdu. Kardeşim seni tekrar tebrik eder ve başarılarının devamını dilerim. Daha iyi yerlere geleceğine eminim. Sen bir milyon aboneye ulaştığında bu videoyu hep beraber tekrar izleyeceğiz. Söz, sana söz veriyorum. Neyse, kötü yorumları daha fazla okumayacağım arkadaşlar. Bu pis şeyleri yazanlara laflarını aynen geri iade ediyorum. Bu tarz paylaşımların daha fazla gelmesi için de aşağıdan videoya like atıp kanala abone olmayı sakın unutmayın. Ve süt içmekten vazgeçmeyin. Bu video sizi sütten sakın soğutmasın. Bazı yorumlar okudum. beşinci saniyede sütten iğrendim falan yazıyor. Arkadaşlar sakın süt içmekten vazgeçmeyin. Kemikleriniz gelişir ve boyunuz uzar.